Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Trust Wallet cüzdanınızı kullanarak PancakeSwap'tan e, nasıl bol sıfırlı coin alırız, e, bu coinleri alıp veya satarken karşılaştığımız ufak tefek hataları nasıl giderip de işlemimizi devam ettirebiliriz, bunları göstereceğiz. İlk öncelikle Trust Wallet cüzdanının nasıl kurulduğunu bilmeniz gerekiyor. Zaten telefonunuza kurmuşsunuzdur cüzdanı büyük ihtimalle veya kurmadıysanız da YouTube'dan videolarını izleyebilirsiniz cüzdanın nereye kurul-, nasıl kurulduğunu. Bizim ilk öncelikle Trust Wallet cüzdanımıza girip buradan, e, B N B adresi almamız gerekiyor. Buraya B N B göndereceğiz. Alım satımlar B N B üzerinden oluyor arkadaşlar. E, B S C ile de alabiliyorsunuz. Ama bunları Binance Smart Chain adresiyle göndermeniz gerekiyor. Aklınızda bulunsun. Standart B N B ile alım yapamıyorsunuz. Onu da bilin. Bu B N B adresiyle alım yapamıyorsunuz. Sadece e, yanlış bilmiyorsam Binance Smart Chain B S C, Binance Smart Chain B N B ile gönder, e, alım yapabiliyorsunuz. Şimdi bizim yapmamız gereken ilk öncelikle ana sayfaya geliyoruz. Burada Smart Chain yazıyor gördüğünüz gibi. Bunu ana sayfa, e, eğer sizde yoksa ana sayfaya eklemeniz gerekiyor. Burada sağda gördüğünüz iki çizgi üstünde daire olan, e, simgeye tıklıyoruz. Smart Chain yazıyoruz arkadaşlar. Genellikle zaten en üstte çıkar. Bunu sağda gördüğünüz bu tikten açıyoruz arkadaşlar. Açtıktan sonra yapmamız gereken işlem, e, içeriye giriyoruz. Bin-, e, Smart Chain adresimizi. Smart Chain adresimizi buradan kopyalıyoruz. Daha sonra arkadaşlar, e, Binance hesabımıza geliyoruz. Veyahut Binance, e, B N B'nin listelendiği ve Binance Smart Chain'in Binance Smart Chain ağını kullanan herhangi bir borsa da olur. İlla Binance olmak zorunda değil. E, buradan, e, B N B göndermemiz gerekiyor. B N B adresimize giriyoruz. B N B'ye giriyoruz. Çekme diyoruz. Daha sonra buradan adresimizi yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra B I P yirmi B S C diyor gördüğünüz gibi. Binance Smart Chain ağı diyor. Bu adresin, e, ağ olduğuna dikkat edin. Eğer ki burada farklı bir şey yazarsa adreslerinizi tekrar kontrol edin. E, buradan B I P yirmi adresimize Binance'imizi, e, B N B'mizi gönderebiliyoruz. Minimum gönderme miktarları var. Burada e, çok düşük miktarda B N B gönderemiyorsunuz. Yanlış hatırlamıyorsam on beş dolar altında B N B şu anda gönderemiyorsunuz. Ona göre kendi bütçenizi, kendi risk seviyenizi ayarlayarak alabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi buradan çekmeye bastım. Bütün iş, e, onay işlemlerini geçtikten sonra buraya paramın geldiğini varsayıyorum. Buraya paramın va-, geldiğini varsayıyorum. Daha sonra buraya para geldikten sonra gördüğünüz gibi işte benim daha önceden attığım on üç dolar var içeride. on üç dolarlık B N B var. Binance Smart Chain, e, ağından. B N B'm burada var. Benim şimdi yapmam gereken, e, almam gereken coin'in kontrat adresini bulmam gerekiyor. Bunun için de, e, Trust Wallet üzerinden alım yapacağımız için biz Binance Smart Chain ağında çalışıyor ve B N B gönderdiğimiz için Binance Smart Chain ağında bulunan bir coin'in veya token'in kontrat adresi bize gerekiyor.
Buradan Google Chrome'u açıyoruz arkadaşlar. CoinMarketCap'e giriyoruz veya CoinGecko'ya da girebilirsiniz. Hiç fark etmez. Buradan sizin ee, daha önceden coin'i bulmanız gerekiyor. Ben arama yerine daha önceden bulduğum herhangi bir coin'i yazacağım. Benim daha önceden bulduğum coin olan Pixly. Bu coin'i Binance Smart Chain ağında çalışan bir coin bu. Örnek olarak gösteriyorum, aklınızda bulunsun. Gidin bunu alın falan kesinlikle demiyorum. Buradan geliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kontrat yazıyor. Karşısında da Binance Smart Chain yazıyor. Burada kontratın karşısında Ethereum yazabilir veya farklı bir ağ yazabilir, Tron ağ yazabilir falan yazabilir. Aklınızda bulunsun. Kesinlikle Binance Smart Chain yazmıyorsa o coin'i oradan o şekilde B N B ile alamazsınız. Aklınızda bulunsun. Paranız da heba olur. İşlem yapmaya kalkarken yanlış işlem yaparsınız. Durduk yere boşu boşuna komisyonlar ödersiniz. Aklınızda bulunsun arkadaşlar. Buradan sağ tarafta kopyalama butonu var. Ben bu butona bastım. Kontrat adresini kopyaladım. Şimdi Trust Wallet'a tekrar geçiyorum. Trust Wallet'a geçtikten sonra arkadaşlar sağ, altta gördüğünüz DApps bölümü var. DApps'e basıyoruz. Bu tarayıcı bölümü arkadaşlar. Buradan sushiswap, pancakeswap, Uniswap, ondan sonra farklı farklı merkeziyetsiz borsalara girip işlem yapabilirsiniz. Yalnız bunun için farklı farklı işte cüzdan bağlamanız gerekiyor. Mesela Uniswap'ta Ethereum cüzdanı ile işlem yapabiliyorsunuz. Onun için farklı cüzdan oluşturmanız gerekiyor alım yapabilmeniz için. Bizim konumuz o değil. Şu an bizim konumuz pancakeswap. PancakeSwap'a popüler bölümünden giriyoruz. Siz de ilk defa girdiğiniz için yukarıda geçmiş bölümünde gözükmeyebilir. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar e, benim burada sağ üst köşede cüzdan adresim bağlı. Sizde bağlı olmadığı zaman arkadaşlar burada Connect yazacak. Connect'e basacaksınız. Çıkan listede Trust Wallet'ı seçeceksiniz. Ama ondan önce şu üstten gördüğünüz Binance Smart Chain logosu var. Burada B N B logosu var. Buna basarak arkadaşlar e, Binance logosu var diyeyim. B N B logosu değil pardon. Buradan Ethereum'da ise Smart Chain'e çekmeniz gerekiyor bunu. Smart Chain'e çektikten sonra e, burada Connect yazısı çıkacak arkadaşlar. Connect'e basıp Trust Wallet'ı seçtikten sonra işleminizi yapabilirsiniz. Şimdi burada bizim elimizde ne vardı? B N B vardı. Binance Smart Chain'de B N B vardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda B N B zaten seçili olduğu için tekrar seçemiyorum. B N B şu an seçili. Kapatıyorum şöyle. B N B şu an seçili. Benim almak istediğim coin neydi? Pixel'iydi. Ben buradan kontrat adresini yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi direkt geliyor. Benim elimde şu an yedi yüz doksan beş milyon adet var. Hemen seçiyorum arkadaşlar. Mesela ben ne kadarlık almak istiyorum? Ee, elimdeki B N B'nin hepsiyle almak istiyorum. Buradan gördüğünüz gibi e, sıfır nokta sıfır yirmi beş adet B N B olmasına rağmen bunun yarısı kadarını kullanmama izin veriyor. Neden diye sorarsanız İşlem ücreti ödediğimiz için B M, e, burada komisyonlar, fee ücretleri, transfer ücretleri, çoğu ücret hani Binance Smart Chain ağını kullanan bir coin ile işlem yapıyorsanız hepsinin ücretleri B N B üzerinden ödenir. Eğer ki hesabınızda B N B yoksa coin'inizi içeriden çekemezsiniz veyahut elinizdeki tokeni B N B'ye çeviremezsiniz. Çünkü işlem ücretleri B N B üzerinden ödeniyor. <clears throat> Daha sonra arkadaşlar bütün hesabı kitabı yaptıktan sonra bu sizin için bu alım, e, seviyesi uygunsa buradan swap'a basarsınız. Confirm swap dersiniz. Burada gördüğünüz gibi bu tarz hatalar alma ihtimaliniz var. Bunu da geçmek için arkadaşlar şuradan, e, exchange, e, yerinin sağında bulunan üç çizgi var. Buna basıyorsunuz arkadaşlar. Burada Slippage tolerance var. Yani sizin alım seviyenizdeki, e, maksimum alım ve, e, satım, işte alımdaki fiyat oynaklığını belirliyorsunuz. İşte ben yüzde beş toleransa izin veriyorum. Maksimum ben alırken yüzde beş oynak oynayabilir para, işte fiyat. Ben bunu genellikle yüzde on sekizde tutuyorum. yüzde on sekiz yazdım. Herhangi bir okey'e basmanıza gerek yok. Direkt bu pencereyi kapatıyorsunuz. Kapattıktan sonra tekrar swap'a basıyorum. Confirm swap diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işlem ekranı geldi. Burada, ee, ağ ücreti sıfır nokta elli dokuz centlik bir ağ ücreti alacakmış. Maksimumda benim cüzdanımdan, e, sekiz nokta yetmiş iki dolarlık B N B çıkacakmış. Ben bunu onayla dediğim an direkt hesabıma geçecek. Şimdi satın alma işlemini yaptık diyelim. Elimizdeki bu coin, e, gözükmüyor. Ana sayfaya geliyorum. Örnek veriyorum. Ana sayfaya geliyorum. Mesela burada gözüküyor ama şu an, e, diyelim ki gözükmüyor. Bu pixel. Ben buraya hemen geliyorum arkadaşlar. E, coin aldığınız coin ana sayfada gözükmüyorsa yukarıda sağ tarafta bulunan iki çizgi üstünde, e, yuvarlak olan, daire olan şeye geliyorum, basıyorum. Burada token ara diyor. İlk önce tokenin ismini yazıyorum. Burada bu listede çıkma ihtimali var. Bakın şu anda çıkıyor. Oldu ki çıkmadı diyelim. Mesela ben burada daha önceden eklediğim için bu isimle bulabiliyorum. Oldu ki isimle yazdınız çıkmadı. Ekle özel token diyor arkadaşlar burada gördüğünüz gibi. Ben bunu kapatayım. En aşağı iniyoruz. Pardon. Ekle özel token diyor. Buraya basıyorum arkadaşlar. Burada A diyor. Biz Binance Smart Chain ağını kullandığımız için bunu Ethereum'dan Smart Chain'e çekmemiz gerekiyor. Smart Chain'e çektikten sonra burada biz ne yapmıştık? Token'in kontrat adresini yapı-, e, kopyalamıştık. Yapıştır butonuna basıyorum. Gördüğünüz gibi hem adını hem sembolünü hem de, e, birim ondalık desimal sayısını buraya otomatik olarak yazıyor. Burada tamamlaya bastığımda, bastıktan sonra bu direkt sizin ana sayfanıza bu coin direkt ekleniyor arkadaşlar.
Şimdi satın alma işlemini yaptık. Buraya geldi, gördük. Ondan sonra diyelim ki on x yirmi x yaptı. Mesela coin'imiz. Tekrardan The Apps bölümüne geliyoruz. Tamam mı? Daha sonra arkadaşlar burada önceden işlem yaptığımız için geçmişte bulunacak PancakeSwap. PancakeSwap'a giriyorum. Daha sonra e, B N B yazan yere tıklıyorum arkadaşlar. Bu sefer tersine işlem yapacağız. Satış işlemi yapacağız. Bu listeye daha önce siz mesela ben burada örnek veriyorum. Burada işlem yaparken token adresini kopyaladım ya. İşte burada şu an remove diyor. Örnek vereyim. Heh. Şimdi ben burada sadece böyle yapıp bastığım için o anlık işlem yapıyorum. Ama örnek veriyorum. Ben bunu sürekli bu token adresiyle yazmak istemiyorum dersen Add'e tıklarsın. Şu an tıklamama izin vermiyor seçili olduğu için daha önceden. Şuradan mı yapalım arkadaşlar? Add'e tıkladım arkadaşlar. Ben bu token adresini şu anda artık bundan sonra yazmasam da bu listede çıkacak bu. Şimdi göreceksiniz. Bakın Pixel çıktı burada. Ben bu Pixel'i seçiyorum. Daha sonra ben bunu ne olarak satacağım? Neye satacağım işte pardon. Basti yani dolar paritesindeki Binance dolara. Buradan maksimum diyorum. Ederi altı dolarmış. <clears throat> Sonra satarken de yine burada yüzde on sekiz yazabilirsiniz. yüzde on yazabilirsiniz. Bu toleransı siz karar veriyorsunuz. Ben karar vermiyorum. Denersiniz yüzde beş, yüzde altı, yüzde yedi olana kadar bu tolerans seviyesini denersiniz. Swap dersiniz arkadaşlar. Confirm swap dedikten sonra tekrar onay sayfası çıkıyor. İşlem ücreti falan filan bunlara okeyseniz onaylaya bastığınız zaman satış işleminiz gerçekleşir. Basti hesabınıza aktarılır ve satış işleminiz tamamlanır. Burada şu anda işlemi beklettiğim için fiyat değişti diyor. Tekrardan fiyatı güncellemek güncellemek zorundasınız diyor satış yapabilmek için. Tekrardan güncelledim. altı dolardan yedi dolara çıktı param mesela. Tekrar güncelledim. Şu an çıkıyor mesela. Burada bu işlemi yaparak çok kolay bir şekilde e, alım satım yapabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Takıldığınız bir konu olursa e, aşağıdan yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakmayı ve ilk öncelikle bu piyasada para kaybetmemeyi öğrenin. Para kazanmadan önce.